İçinse Tanrı'nın gücüdür. Bu senin için öyle mi? Birinci Korintiler on sekiz, birinci, birinci Korintiler birinci bölüm on sekizinci ayet okumak istiyorum. Tekrar diyorum. Çarmıhla ilgili bildiri mahva gidenler için saçmalıktır. Biz kurtulmakta olanlar içinse Tanrı'nın gücüdür. Bugün diğer insanlar, ateistler, deistler, diğer İslam'da ve diğer başka yerde insanlar olanlar ve bütün bu haber onlar için saçmalıktır. Bazı zaman diyorlar ki ama siz kafayı mı yediniz? Tam böyle diyorlar. Ama siz kafayı mı yediniz? Siz normal mısınız? Almışlar bir, bir şey koca çar, çarmıhı, ona tapınıyorlar. Biz tapınmıyoruz çarmıha. Biz sadece çarmıh bize ne haber vermek istiyor konuşuyoruz. Bizim tapındığımız tek İsa Mesih'tir, yok başka. Bize bir ifadesi var. Bu çarmıhın da bize bir haberi var. Bu çarmıh bizden bazı bir şeyler istiyor. Bize bir şeyleri uyandırmak istiyor. Ve biz bu çarmıhı önemsiz göremeyiz kardeşler. O yüzden mahva gidenler için, bak mahva giden insanlar diyor. Mahva gidenler insanlar çarmıhı önemsiz görüyorlar. O zaman bizler için eğer kurtulmakta olanlar bizler için çarmıh önemsiz ise o zaman onlardan. Evet sevgili değerli kardeşler, umut ediyorum ki büyük bir sevinçle bir arada durabiliyoruz. Çünkü son zamanda, son zamanda görüyorsunuz devlet, dünya, bütün çevre büyük bir sıkıntılar, büyük bir korkular içindedirler. Maalesef bu korkuların içinde de birçok kiliselerin içinde bazı kardeşlerimiz de bulunuyor, kız kardeşlerimiz bulunuyor. Ama bizi güçlendirenin aracılığıyla Pavlus şöyle diyor: beni güçlendirenin aracılığıyla her şeyi yapabilirim, her şey. O yüzden bizim en büyük umudumuz, en büyük gücümüz, en büyük kuraşımız İsa Mesih'tir. O hayatımızda olduğu sürece, o hayatımızda var olduğu sürece, evet problemler gelebilir, sorunlar gelebilir ama onun gücü sayesinde her şeyi yenebilecek kadar bir umudumuz, bir gücümüz vardır. Ve ben bugün istiyorum sizlere çok özel bir konu için konuşmak. İstiyorum size bugün konuşayım çarmıh hakkında.
Hallelujah.
Bu çarmıh bize ne konuşuyor? Bu çarmıh aslında bize ne ifade vermek istiyor? Bu çarmıh bizden ne istiyor? Biraz bu konuda bugün konuşmak istiyorum sizinle. Gerçekten ve ben bunu konuşmadan önce önce bir video bırakmak istiyorum. Ondan sonra, videodan sonra konumuza geçeceğiz. Bir dinleyelim.
Bazıları diyor ki, Hristiyan inancı gerçeklikten uzaktır. Ama İsa'nın yaşamı ve ölümü gösteriyor ki, yani basitçe söylemek gerekirse bu doğru değil. Gerçeklikle bu kadar bağlantısı olan başka hiçbir şey yoktur. Gerçek İsa, gerçek çivilerle gerçek bir tahtaya çivilendi ve gerçekten kanını döktü. Çarmıh amansız kanlı bir infazdı. Ama İsa ölümden dirildi ve şimdi onun gerçek fedakarlığı senin için günahtan gerçek bir affını sunuyor. Nasıl mı? Rabbi adıyla çağıran herkes kurtulacak. Duayla onu çağır. Seni affetmesini iste. Ve İsa yüreğine gelecek. Topraksız bir ağaç büyüyemeyeceği gibi, kilisesiz bir Hristiyanın da imanda büyümesi zor olabilir. Bu yüzden yeni bir antlaşma kitabı al, okumaya başla ve Hristiyan inancını yaşayan, İsa Mesih'le gerçek bir paydaşlığa sahip ve Kutsal Kitabın Tanrı'nın yaşayan sözü olduğuna iman eden, yaşayan bir kilise bulup ona katıl. Daha fazla bilgiye ihtiyacın olursa lütfen web sitemizi w w w nokta w d l m nokta a t'den nokta ya da contact.
Evet, ben sanıyorum bu videoda biz gerçekten bir ufacık bir mesaj alabildik. Gerçek İsa, gerçek çivilerle çakıldı. Buna kaç kişi iman ediyor? Bu İsa acaba ne için çarmıha çakıldı? Bu İsa neden razı geldi? Senin için, benim için acı çeksin. Neden? Neden? Bu soru gece gündüz kafamızda bizim gece gündüz bizi rahatsız etmesi gereken bir konu. Neden İsa benim için razı geldi, acı çeksin? Neden İsa razı geldi? Bütün, bütün benim günahlarımı, bütün fesatlarımı, bütün yalanlarımı, bütün her şeyimi bu İsa çarmıhta gelerek her şeyi bağışlayacak. Bugün istiyorum bu çarmıh hakkında, bu çarmıh gerçekten bizim için ne? Bu çarmıh bize acaba ne konuşmak istiyor? Bu çarmıhta biz acaba ne bulabiliyoruz? O yüzden sevgili kardeşler, bugün bu vaazı dinlerken istiyorum biraz kendi yüreğimizi, kendi kulaklarımızı ve kendi vicdanlarımızı biraz araştıralım. Çünkü gerekiyor, gerekiyor. Aslında İsa senin için düşün ne yaptı? Bir, bir defa düşün, İsa senin için ne yaptı? Ve sen onun için ne yapıyorsun? Biraz bakarsaydık onun yaptığı işlere ve kendi yaptığım işlere göre o zaman göreceğiz ki dağlar kadar aramızda fark var. Soruyorum, sen İsa için ne yapıyorsun? Sadece kiliseye mi